Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size çok önemli bir bilgi vereceğim. Şimdi tıp için kaç net gerekli videomuzun altına Zafer diye bir öğrenci netlerini yazmış. Çok ilginç. İlginçlik şurada. Orta öğretim başarı puanı 63. Hocam diyeceksiniz ki 63 orta öğretim başarı puanı varsa bu orta halli bir öğrenci veya vasat bir öğrenci. Orta öğretim başarı puanı 63. Düşünün yani 100 üzerinden 63. Çıkartmış olduğu netlerine baktığınız zaman TYT'den 90 küsür neti var. AYT'den de yine yüksek bir net yapmış. Tıp gelme ihtimali var mı diye soruyor. Yani demek ki ortalaması 63 olmasına rağmen AYT'den yanlış hatırlamıyorsam 73-74 mi o civarda. TYT'den de 80 90 civarı neti var. Yani demek istediğim olay şu: 63 orta öğretim başarı puanı olmasına rağmen tıp gelir mi diye soruyor. Gelme ihtimali de var. Ama orta öğretim başarı puanı tabii olumsuz etkileyecek arkadaşımızı. Çünkü yüksek sıralarda mesela çocuk yapmış olduğu netlerle 8000. olmuşken orta öğretim başarı puanı diğerlerinden düşükse eğer mesela 65-70 ise bu sıralamasını biraz aşağı doğru, mesela 10.000 olması lazımken 13.000 14.000'lere itebiliyor. Şimdi demek istediğim olay şu. Arkadaşlar inanamamışlar, sormuşlar ya gerçekten bu netleri çıkarttın mı diye. 63 orta öğretim başarı puanı varken bu netleri nasıl çıkarttın diye. O da demiş ki ben sonradan açıldım. Yani güzel bir çalışmayla ben bunları başardım ve çalışma şeklini oraya yazmış. Daha sonra biraz daha ayrıntıya girdik. Hocam ben üniversiteyi okudum. Bir yıl okuduktan sonra bıraktım. Tabii hangi üniversite okuduğunu sormadım. Tekrar girdim diyor. Demek ki güzel bir çalışmayla bunu yapabiliyor. Sadece o öğrenci değil, yine o videonun altında dikkatlice bir bakarsanız eğer yine orta öğretim başarı puanı 65 olup tıp gelir mi diye soran bir öğrencimiz var. Netleri gayet güzel. Yani orta öğretim başarı puanı 65 olan, 63 olan bir öğrencinin gerçekten vasat ya da orta halli bir öğrenci olduğunu çoğumuz düşünüyoruz. Belki de lise sezonunda öyleydi ama mezun olduktan sonra güzel bir çalışmayla bu öğrenciler tıp sıralarına gelebiliyor. Bir ilginç bir şey daha söyleyeyim. Netleri çok güzel olan bir öğrenci geçen seneye göre 5K yani 5000 gelebiliyor hocam diyor. Ama diyor ben bir sene daha deneyip daha iyi yerlere gitmek istiyorum diyor. Sizce nasıl diyor. Bence bir yıl çok geç bir zaman değil. Bir yıl daha deneyip hedefine ulaşabiliyorsa, çalışma azmi de varsa bu denenebilir.
Evet, hedeflerinizden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Kanalımıza abone olun. Sorularınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.